Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar hocam, hoş buldum.
Şükür kavuşturana kavuşabildik.
Aynen öyle.
Evet Zeynep Hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum. Çok güzel görünüyorsun. <laughs>
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sizi görmek de çok güzel.
Teşekkür ediyorum hocam. Biraz böyle bize kendinden bahseder misiniz? <laughs> Şimdi o e, samimiyet kısmını bir kenara bırakıp profesyonel bir kısma geçiyorum. <laughs>
Estağfurullah. Tabii ki hocam. Ee, Zeynep AVCI ben. kırk yaşındayım. Gaziantep'liyim. Ee, evliyim. Dört çocuk annesiyim. Ee, Diyarbakır'da yaşıyorum. Ee, onun dışında duygusal farkındalığı, empati ve dinleme yeteneği yüksek. E, hayata böyle olumlu tarafından bakan, yani olumlu derken böyle olan her şeyin bana bir hayrı ve hizmeti var bakış açısıyla bakan, e, samimiyeti, doğallığı, netliği seven, e, başarı, özgürlük ve fayda değerleri yüksek olan biriyim. Yeni yerler keşfetmeyi, yeni şeyler öğrenmeyi çok çok seviyorum. E, böyle insanların hayatlarına dokunmak, yaşamlarındaki dönüşümlere katkı olmak beni çok çok mutlu eden şeylerden biri. E, şu anda da profesyonel koçluk yapıyorum. Böyle kısaca böyle tanıtabilirim kendimi.
Çok güzel, çok güzel hocam. Bu arada çok güzel tanıttınız kendinizi, yani harikasınız. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ee, kırk yaş, dört çocuk dedikten sonrasını ben çok dinleyememiş olabilirim. <laughs> Bir de hemşire, hemşire olduğumuzu hatırlıyorum. Bir söylemiştiniz sanki. Ee, hiç kırk gibi de görünmüyorsunuz hocam ve dört çocuklu gibi de <laughs> görünüyorsunuz.
Evet.
Maşallah, var mı sırrınız?
Teşekkür ediyorum. Ya bir sırrım yok, bunu herkes soruyor aslında. Ee, şöyle diyorum, işte dediğim gibi yani hayatım böyle güzel yönünden bakmaya e, gayret ediyorum.
Hı hı.
O stres yönetimi konusunda e, iyiyim, <laughs> öyle söyleyeyim. Çünkü olan her şeyin bana bir hayrı ve hizmeti var. Bakış açısıyla bakıyorum. E, bu da daha böyle pozitif, daha genç kalmayı sağlıyor galiba diyebilirim.
Çok güzel. Çok güzel hocam, çok güzel. En çok istediğim şeylerden bir tanesi. Yaş alıp yaşlanmamak. <laughs> Şöyle bir yetmiş yaşında da kırk gibi görünürsek müthiş olur.
Harika. Hep öyle söylüyorum biliyor musun hocam? Yaş alıyorum ama yaşlanmıyorum.
Maşallah hocam. Gerçekten enerjin de çok güzel. Maşallah.
Teşekkür ederim.
Evet hocam. Peki bize Minimalist Akademi hakkında neler söylersiniz?
<laughs> Şöyle bir derin nefes geldi.
Minimalist Akademi. <laughs> Aynen, Minimalist Akademi hakkında hocam çok çok şey söyleyebilirim. Ee, daha öncesinde e, şunu paylaşmak istiyorum. Şimdi benim e, koçluktan önceki aslında o kendimin ilk keşif sürecim e, bir yirmi yıl öncesine dayanıyor. Yani yirmi yıl önce ben işte ben kimim, neden bu dünyadayım sorularıyla birlikte e, bir hakikat yolculuğuna başladım. Aslında bir tekamül yolculuğu içinde olduğumu fark ettim. E, on iki yıl boyunca işte tasavvuf, mesnevi, Kur'an dersleri alarak ilerledim. Daha sonra e, böyle bağırsaklarımda ortaya çıkan işte doktorların hani tedavisi mümkün değil dedikleri bir hastalıkla karşılaştım. E, bir lütuf oldu aslında bana bu hastalık. Çünkü bu e, anlamda fiziksel tedavilerin yanı sıra ben bir ruhsal alana yöneldim. Yani farklı birçok alanda eğitimler almaya ve kendi üzerimde çalışmaya başladım. E, sonrasında hayatı okuma, kendini okuma, işte hastalıkların duygusal ve ruhsal sebepleriyle birlikte tamamen böyle kendi içime dönüş, duygularımın rehberliğinde kendi üzerimde çalışma dönemine girdim. E, ve sonrasında Rabbimin izniyle hastalığım iyileşti. E, tabii ki bu fiziksel bir iyileşme olarak kalmadı. Ben bütünsel bir iyileşme ve dönüşüm yaşamaya başladım. E, tabii bunu gören yakınlarım, çevremdeki insanlar işte ne yaptın, nasıl oldu bunlar diye e, sormaya başladılar. Ben bir anda böyle e, insanlara böyle hep bir şeyler anlatırken kendimi buldum. E, böyle bu görüşmelere, böyle seanslara dönmeye başladı bir şekilde. Ve ben bundan çok keyif aldım, fark ettim hocam. Gerçekten hani birinin yüreğine dokunmak, hayatını kolaylaştırmaya katkı olmak. Ve ben de bunu böyle e, meslek haline getirmek istedim. Yani bir anda ona dönüştü aslında. E, bu süreçte de böyle bu işi nasıl daha profesyonel yapabilirim, nasıl daha hiz-, iyi hizmet verebilirim diye düşünürken karşıma Minimalist Akademi ve siz çıktınız tabii ki. Hatta e, <laughs> şöyle oldu hocam, böyle bunu böyle düşünürken böyle dua ettim. Dedim ki Rabbim, yani beni bu yolda e, böyle bana katkı olacak en doğru insanla karşılaştır diye dua ettim. Böyle akabinde hemen böyle sizinle karşılaştım. E, çünkü hocam yani koçlukla şöyle diyebilirim ki ben hayatımdaki eksik olan yapboz parçasını tamamlamış oldum. Çünkü gerek kendi hayat deneyimlerimden, e, gerek görüştüğüm insanların deneyimlerinden baktığımda sorunların temel kaynağı aslında insanların kendilerini tanımamaları olduğunu fark ettim. O yüzden bunu her zaman söylüyorum. Yani koçluk benim için bir kişisel gelişim alanından çok daha öte, çok daha derin. İnsanın kendini, hakikatini, kendini keşfetmesi için katkı olan çok muazzam bir alan.
Ee, çok seviyorum koçluğu, böyle çok da <laughs> anlatmayı da çok seviyorum. O yüzden böyle çok severek tutkuyla yap, yapıyorum işimi. İşte tam bu e, alanda böyle Minimalist Akademi'de şunu gördüm hocam. Gerçekten bu iş nasıl profesyonel bir şekilde yapılırın cevabı oldu benim için. Yani koçluk bir yapma hali değil, olma halinin karşılığını buldum ben Minimalist Akademi'de. Ee, onun yanı sıra hocam böyle eğitim içindeki böyle donanımlı, samimi, net, böyle bilgileri cömert bir şekilde anlatmanız ayrı. Ee, seansları böyle uygulamalı olarak göstermeniz ayrı. Eğitim sonundaki o eşleştirmelerimizde bunun pratik olarak yine yapılabilirliğini görmemiz, o potansiyellerimizi ortaya çıkarma sürecimiz ayrı. Ee, bir sonraki eğitime katılma e, şansımız, fırsatımız olması ayrı. Ee, ve en güzel yanı da hocam e, öğrencilerinizi hiç bırakmamanız da benim için böyle çok ayrı bir güzellik. Yani şunu söylüyorum, ben e, koçluğu hem kendine katkı olmak için, e, hem bu mesleği sadece yapmak değil, olma halini giyinmek için, e, isteyen yani herkesin aradıkları her şeyi dolu dolu bulabilecekleri bir platform Minimalist Akademi benim için. Yani çok şey söyleyebilirim ama böyle kısaca böyle <laughs> tanımlayabilirim hocam.
Anlatacaksınız beni hocam. Hocam e, yani gören de böyle önceden anlaştık falan zannedecek. Bizim hiç böyle şeyimiz olmadı arkadaşlar. <laughs> Hani böyle önden bir görüşmemiz olmadı. Ben sadece genel sorular böyle şunları sorarım şeklinde göndermiştim. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok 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 duygulandım.
Estağfurullah.
Ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. <laughs> Biraz ağlamaya geçeceğim muhtemelen.
Estağfurullah, estağfurullah.
O yüzden koçum olarak beni toparlamanızı rica edeceğim.
Estağfurullah, estağfurullah. Öyle hocam, ben e, katkı aldığım bir şeyin hani gerçekten geri bildirimi var. Ben geri bildirim konusunda herkes çok şey diyor mesela, çok güzel geri bildirimlerin oluyor. Çünkü benim için geri bildirim vermek, bütüne hizmet etmek, aslında hakka hizmet etmek. Yani benim faydalandığım bir şeyden herkes faydalansın. Bunu herkes görsün, bilsin. Yani bu anlamda da işte ben de e, Minimalist Akademi'yi sizi böyle istiyorum. Herkes bilsin, tanısın.
Ben de aynı şeyi sizleri istiyorum.
<laughs> Amacı.
Sizleri de bilsinler, tanısınlar. Yani sizin o doldurduğunuz kapları bir an önce başkalarına boşaltın istiyorum. Bir an önce aktarın istiyorum. Çünkü belki de hocam hani dedik ya yetmiş yaşayınca dedik ya şöyle bir kırktan yetmişe otuz yıl var. otuz yıl sonra şöyle bir geriye dönüp baktığınızda bin kişinin hayatına dokunmuş olmak ne demek biliyor musunuz? O bin kişinin ailesi var. O bin kişinin çevresi var. Ailesinin ailesi var. Çolukları çocukları olacak. İşte okul hayatı, iş hayatı derken yani böyle çarpı iki, çarpı dört, çarpı sekiz şeklinde ilerliyor ya sistem. Ben aslında yapmak istediğim şey bu yani ortaya çıkmasını istediğim şey bu. Mesela şu an tamam sizi bıraktık artık. Siz sahadasınız. Çatır çatır gideceksiniz. Fakat sizin diyorum ya otuz yıl boyunca dokunduğunuz o insanların aileleri, çevreleri, Bilemiyorum hocam. Çok güzel şeyler olacak inşallah ya. Çok güzel olacak.
İnşallah hocam, inşallah. Niyetimiz de hep bu yönde zaten.
Evet. Peki hocam neler yapıyorsunuz? Biraz böyle işlerinizden bahsedip arkasından da hedeflerinizden de bahsederseniz sevinirim.
Tabii ki, tabii ki hocam. Ee, şu anda ben aktif olarak bireysel seanslara devam ediyorum hocam.
Hı hı. Profesyonel koç değil mi?
Ee, bu e, tabii tabii profesyonel koçluk olarak aynen bireysel seanslara.
Kariyer ilişki öğrenci var mı? Kariyer, özür diliyorum.
Efendim hocam?
Kariyer, ilişki, öğrenci koçluğu var mı hocam?
Yok. Şöyle hocam, şimdi sadece koçluk, profesyonel koçluk olarak e, seanslara devam ediyorum. E, ben daha önce dedim ya, kendini ve hayatı okuma alanında e, hizmet veriyordum. Orada başlamıştım. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben e, bu ikisini koçlukla birbirine entegre ederek aslında güzel bir sistem kurmaya başladım. Sistem kurdum. Böyle hala da e, ekleyerek, yani üzerine ekleyerek geliştirdiğim bir sistem. E, burada insanların yaşadıkları e, sorunlara neden olan hocam zihnindeki o inanç kalıplarını, o düşünce kalıplarını fark edip dönüştürmelerini, e, hayata daha bütünsel bakmalarına, e, farkındalıklarını ve bakış açılarını genişletmelerine, işte yine o var olan potansiyellerini ortaya çıkarmalarına, e, kendilerini keşif, en önemlisi kendilerini keşif ve tanımalarına e, yol arkadaşlığı yapıyorum şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha çok bir e, kişi, e, zihinsel dönüşüm ve kendini tanıma üzerine yoğunlaştım. Zihinsel dönüşüm koçu olarak da hatta <laughs> belirledim iş alanımı. Böyle bu alanda çalışıyorum şu anda.
Çok, çok güzel hocam.
Arka plan, arka planda da işte e, hazırladığım atölyelerim var hocam.
Hı hı.
İşte böyle minik minik eğitimler hazırlıyorum ve arka planda da e, çalışmalara devam ediyorum. Şu an mevcut bireysel seanslarla devam ediyorum. E, bir kitap okuma kulübümüz var, bir WhatsApp grubumuz var. Orada her akşam böyle kadınlarla birlikte bir otuz dakika kendimize e, zaman ayırıp kitap okuyoruz.
Her gün mü?
E, onun her gün aynen <laughs> her gün böyle otuz dakika hadi başlıyoruz diyoruz. Herkes böyle istediği kitapla geliyor. Sonra farklı kitaplarla, sonra okuduğumuz kitapların böyle görüntülerini birbirimize atıyoruz.
Hı hı.
Oradan böyle altını çizdiğimiz yerleri birbirimizle paylaşıyoruz. Hem bir kitap okuyoruz hem bir sürü kitap hakkında bilgi edinmiş oluyoruz. En önemlisi de kitap okuma alışkanlığını kendimize zaman ayırarak bir rutin haline getiriyoruz aslında.
Hı hı.
Amaç bu. Ee, onun dışında hocam bir e, koçluk sohbetleri programına başladım. Geçen hafta ilk yayınımızı yaptık Lütfi Hocam'la birlikte.
Evet, evet, evet gördüm.
Ee, çünkü şunu fark ettim. Gerçekten koçluk yeterince tanınmıyor hocam.
Lütfi hocamla aynı dönemdeyiz hocam.
Ya herkes soruyor.
Lütfü Hocam daha daha önceki dönemlerde. Hı hı.
Hı hı.
Öyle. Geçen hafta onlarla e, Lütfü Hocam'la yaptık. İşte yani dedim ya, koçluk herkes soruyor. Bu koçluk ne, ne, ne oluyor orada falan. E, dedim ki yani koçluk hakkında böyle merak edilen her şeyi böyle anlatabileceğimiz, hem mesleğimizi tanıtalım, e, hem insanlara daha e, katkı olalım. Bu anlamda bir program hazırladım. İşte geçen hafta ilk yayınımızı yaptık. Çok da güzel geri dönüşler aldık sağ olsun izleyen herkesten. E, bu hafta da ikinci yayınımızı yapacağız.
Harika.
Hmm, şu anda yaptıklarım bunlar. <laughs>
Bireysel e, profesyonel koçluk seansları için ön görüşme yapıyorsunuz. Yani oradan ön görüşme için randevu alabilirler.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Devam ediyor. Atölyeleri şimdi mi duyurmak istersiniz, ilerleyen süreçte mi duyurursunuz hocam?
Atölyelerin bir tanesi hazır. İkisi de, ikincisi de hocam böyle bir taslak halinde. Yani daha orayı tamamlamadım.
Hı hı.
Kasım ayında ilk atölyemi açmayı e, düşünüyorum. Duyurusunu yapmadım henüz. Onu da yine Instagram kanalımdan yapacağım inşallah.
Harikasınız hocam, harikasınız. Çok çok güzel, çok güzel, çok sevindim. Lütfiye hocamla da irtibat halinde olmanıza bayıldım. Ee, zaten şöyle, normalde tanışıyor muydunuz yoksa buradan mı tanıştınız hocam?
Yok, yok hocam, ya zaten e, bu programı Minimalist Akademi öğrencileri için de yapıyorum.
Hı hı.
E, çünkü biz arka planda yani gerçekten bir aile gibi olduk. O kadar güzel insanlarla tanıştım ki yani Minimalist Akademi diyorum ya, konuşsam çok şey söyleyeyim. O kadar çok katkıları var ki arka planda görüştüğümüz çok çok kıymetli hocalarım var. Birbirimize destek olduğumuz, e, birlikte böyle beyin fırtınası yaptığımız bir çok çok kıymetli arkadaşlarım var.
Hı
Hocam da bunlardan biri.
hı.
E, sağ olsun programında ilk konuk olarak onu davet ettim. Kırmadı beni, geldi.
Çok
E, ben de işte buradan diyorum Minimalist Akademi öğrencileri içinden yine hem tanıştığım hem böyle takip ettiğim böyle çok e, alanında hani yine uzman böyle aktif koçluk yapan arkadaşlarımızı böyle konuk ederek onların böyle deneyimlerini, katkılarını alarak böyle koçluğu tanıtmak adına bir program yapıyorum.
Müthiş, müthiş.
Öyle hocam. Ee, <laughs>
Çok güzel, çok güzel. Peki var mı bize başka söylemek istediğiniz?
şöyle biraz e, vizyonumdan, hedeflerimden bahsedeyim. E, aslında hocam daha çok her zaman olduğu gibi daha çok insanın yüreğine, hayatına dokunmak istiyorum. Yani daha çok insanın hayatını kolaylaştırmaya katkı olmak istiyorum. Çünkü ben çok uzun yıllar emek vererek e, dönüşümler yaşadım. İstiyorum ki böyle insanlar daha kolaylaşsın. İnsanlar için daha kolaylaşsın ve buna katkı olmak istiyorum.
Hı hı.
E, bu anlamda bir akademi kurma isteğim, hayalim var.
Güzel.
E, bu akademi çatısı altında eğitimler, seminerler düzenlemek istiyorum.
Hı hı.
Ee, daha çok insanın, dediğim gibi daha çok kadının hayatına dokunmak istiyorum. Çünkü kadının hem yaratılışta hem toplumda hem aile içindeki yeri benim için gerçekten çok çok kıymetli. Böyle yüz yüze e, buluşabileceğimiz, görüşebileceğimiz böyle dönüşüm kampları hazırlamak istiyorum.
<laughs>
Ee, tabii ki yine her zaman olduğu gibi arka planda böyle kendime koçluk yaparak, kendi üzerimde çalışarak, kendimi daha da geliştirerek, e, nasıl daha katkı olabilirim, nasıl daha hizmet edebilirim, daha iyi hizmet edebilirim e, çalışmalarım devam ediyor. Bizim hedeflerim de bu şekilde hocam.
Güzel hocam, çok güzel. Hocam çok heyecanlanıyorum ya. Yani bundan birkaç yıl sonra neler olacak? Ee, bu olan şeyleri ben görebilecek miyim? <laughs> Ömrüm yetecek mi falan diye düşünüyorum bazen böyle. Çok güzel olacak, çok güzel olacak. Çok güzel.
İnşallah, inşallah hocam. İnşallah, inşallah. Yani diyorum ya, yani çok kıymetli bir alan. Gerçekten çok çok kıymetli bir alan. Bu alanda olduğum için e, bu mesleği e, yapmama, hani bu alanda olmama Rabbim lütfetti, nasip ettiği için gerçekten çok çok şükrediyorum. E, size de teşekkür ediyorum bu alana vesile olduğunuz için. E, ben programı başlarken e, size teşekkür ederek başlamıştım. Herkes soruyordu Büşra Hoca kim diye.
<laughs> Hmm.
<laughs> Demiş Büşra Hocam karşımda şu anda. Öyle.
Teşekkür ederim.
E, çok güzel yani. İnşallah daha da güzel olur. E, dediğim gibi yani koçluk çok çok kıymetli. E, bu işin uygulanabilirliğini, yapılabilirliğini e, böyle ortaya çıkarması, o insanın o zihninin netleşmesi var ya hocam, ne istediğini tam bilmesi, hayat amacını, yaşam değerlerini keşfetmesi, böyle hayallerini hedeflere dönüştürmesi, gerçeği kılması.
Hı hı. Hı hı.
İşte buralara katkı olmak benim için çok çok kıymetli. Çünkü ben istiyorum ki yani kadınlar, kadınlar gerçekten çok kıymetli ve çok muazzam bir potansiyelleri var, güçleri var. İstiyorum ki bunları böyle ortaya çıkarabilsinler, kendilerini korkmadan ifade edebilsinler. O kurban bilincinden çıkıp hayatının sorumluluğunu ellerine alabilsinler. Çok müthiş şeyler e, yapacağız, yapacaklar diye düşünüyorum. Bunlara katkı olmak için e, nacizane böyle arka planda hem kendimi geliştirerek de hizmet veriyorum, veriyorum hocam. <laughs>
Ben şeyi görüyorum hocam, e, mezun öğrencilerimizde genel olarak özellikle koçluk seansı yapmaya başlayanlarda hemen hani böyle çok tatlı bir şey yeriz de böyle tadı damağımızda kalır ya. Sonrasında deriz ki ya bu çok güzeldi ya, bu çok güzeldi ya. Hep o da lezzeti ararız ya. Sanki böyle her koçluk seansı yapışımda hala ben de yapışımda bunu hissediyorum. O lezzet geliyor ve ben bir sonraki seansa diyorum ki evet bu lezzeti arıyorum. Yani aslında bende de bir tat bırakıyor. Aslında en çok faydası belki de bana oluyor olabilir. Normalde evet danışanımda farkındalık oluşuyor. Evet danışanımın potansiyeli ortaya çıkıyor gibi görünüyor. Fakat her bir seans aslında kendi içimize de bir içsel yolculuk bence.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle hocam, birbirimize katkı, işte yol arkadaşlığının en kıymetli yanı bu hocam ya. Birbirimize katkı olarak ilerliyoruz. Zaten benim koçlukta o böyle tam oturan şey bu olmuştu. O yol, yol arkadaşlığı kısmı, o tavsiye verilmeden, fikir verilmeden, zaten normal hayatımda da ben çok tavsiye fikir vermeyi çok hoşlanan biri değilim. Çünkü biliyorum, yani bende olan aynısı karşıda da var. Farklıyız ama aynıyız.
Evet.
Cevaplar ve herkesin cevapları kendi içinde. Koçluğun bu cevapları kendi içinde bulma e, yolculuğu aracı beni böyle tam derim ki işte aradığım tam olarak bu yani.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel hocam. Çok teşekkür ediyorum. Davetime icabet ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ee, birlikte olduğumuz için şükrediyorum.
Estağfurullah.
Yani böyle bilemiyorum artık ben bugün e, birazdan kapatıp ağlayacağım <laughs> artık. Zaten duygusalım da bu aralar böyle sürekli.
Estağfurullah.
<laughs> Teşekkür ediyorum hocam. Umarım yolunuza böyle güller serilir.
Ben teşekkür ederim hocam.
Umarım böyle basıp gidersiniz. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce kadınla.
Ya ben çok teşekkür ediyorum. Hem davet ettiğiniz için, hem bugüne kadar bana vermiş olduğunuz emek için, katkılarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Siz de selametle kalın hocam.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.